Evet, an itibariyle Turgutreis açıklarındayız. Turgutreis D Marin, Bodrum. Şöyle dönüyoruz. Çatalada. Çatala'nın sotesinde yine Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait bir hücum botumuz orada. Rüzgar sınıfı. Deniz son derece sakin. Hüseyin Feneri burnunu bordaladık biraz evvel. Geçtik. Şu an Turgutreis açıklarındayız. Akyarları bitirdik. Turgutreis D Marin'in önünden yukarıya doğru devam. İlerideki burnu döndükten sonra direkt Yalıkavak'ın oradan Didim'e atlayacağız. Didim'den yukarıya. Yaklaşık bir dört saatlik seyrimiz var gibi. Yani hava çok güzel. Deniz çok güzel. yirmi beş derece deniz suyu sıcaklığı veriyor. yirmi dört buçuk derece. Dışarıda hava şeyi de yirmi dokuz derece. Yazdan kalma bir hava var. Denizde karettalar vardı. Demin geçtik. Ve cinsini belirleyemedik ama ciddi bir balık oynağı var. Alttan büyük balık sıkıştırıyor herhalde. Artık nedir bilmiyorum ama böyle bir karış boyunda bir balıklar sıçrıyor. Geçtik orayı. Yardır yardır gidiyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.